Selamlar. Information is Beautiful adlı internet sitesi iki bin yirmi bir yılının en güzel haberlerini yayınlamış. Bu arada arkadaşlar siteyi bilmiyorsanız site gerçekten herhangi bir veriyi ve bilgiyi bunları gösterebilecek şekilde bir kullanışlı grafikler veya diyagramlara göre aslında ayıran bir web sitesi diyebilirim. Benim de çok sık sık kullandığım bir web sitesi. Örneğin en basit tabirinden burada işte çok en çok kullanılan beş yüz tane veya bin tane e, password'ün nasıl bir şekilde kullanıldığına e, dair şurada bir diyagram içerisinde çok güzel bir e, görüntü şeklinde filtrelemişler. Burada istediğiniz gibi filtreleyebiliyorsunuz bunları, işte güvenlikle ilgili sadece olanları göster diyebiliyorsunuz vesaire gibi. E, Burada da aslında tamamen dediğim gibi bu site e, bildiğiniz herhangi bir veriyi ve bilgiyi e, size daha güzel gösterebilmek için, daha iyi öğretebilmek için e, diyagramlara ayıran bir web sitesi. Temelde arkadaşlar burada dediğim gibi yaklaşık yirmi bir tane e, haber oluşturulmuş bu sitenin içerisinde iki bin yirmi bir yılına ait olan en güzel e, haberler diye. Hadi bunlara gelip bir bakalım. DuckDuckGo arkadaşlar bildiğiniz gibi çoğunlukla Google'a e, karşı olan bir e, arama motoru diyebilirim. Google gibi e, sizin e, bilgilerinizi takip etmeyen bir e, arama motoru. E, bu arama motoru arkadaşlar iki bin yirmi bir yılında karbon negatif olmuş. Yani e, tükettiği karbondioksit miktarı aslında ürettiği karbondioksit miktarından daha fazla şeklinde özetleyebiliriz. Emisyonlarının yüzde yüz yirmi beşini oluşturacak projeleri finanse ederek ve ardından bu teknolojiyi gelecek için ilerletmek için havadan karbonu fiziksel olarak uzaklaştırmaya yatırım yapmak için bu toplam tutarı iki katına çıkararak karbon negatif olmuşlar. Michelin adlı marka havasız araba lastiklerini icat etmiş. Bu havasız araba lastiklerinin avantajları oldukça açık aslında. İlk olarak bir delinme veya patlama ile ilgili asla durdurulmazsınız. İkincisi, lastik basınçlarına bakmanıza gerek yok. Bu size sadece zaman kazandırmakla kalmaz, aynı zamanda düşük enflasyonun neden olduğu tüm erken aşınmaları da ortadan kaldırır. İç jant telleri istenen performans özelliklerini karşılamak için büyük ölçüde ayarlanabilir. Üstelik daha az ham madde ve daha az enerji harcıyorlarmış. Bu da onları çevre dostu haline getirmiş. Newark bir New Jersey'de bir şehir arkadaşlar. Buradaki polis ve şehir yetkilileri özellikle zorluklara karşı karşıya kalınan bir yılda gerilimi düşürme eğitim programının çalıştığını söylüyorlarmış. iki bin yirmi yılında hiçbir şekilde ateş edilmemiş buradaki e, polisler tarafından ve bu, e, bu şehir polisleri tarafından bu gayet başarılı bir şekilde oluşturulmuş. Hala da bu şehir üzerinde devam ediliyor. Washington'da pandemi sırasında o kadar çok ev, evcil hayvan sahiplenilmiş ki barınaklarda evcil hayvanlar tükenme noktasına gelmiş.
Bir de burada satın alma değil de sahiplenme olması gayet çok güzel bir davranış haline gelmiş gerçekten. Birleşik Krallık'ta ahtapotlar, yengeçler ve ıstakozlar yasalara göre duyarlı varlıklar olarak kabul edilmişler. Bu nedenle artık canlı şekilde haşlama yapılamayacak bu hayvanlara Birleşik Krallık sınırları içerisinde. Fransa'da otuz adet meyve ve sebze plastik ambalajsız olarak satılmasına karar verilmiş. Plastik şişe kullanımını azaltmak için kamusal alanlarda su çeşmeleri yapmaya e, meyillermiş ve siparişler plastik ambalajsız olarak gönderilecek ve lokantalar ücretsiz plastik oyuncak, oyuncaklar artık veremeyecekmiş. Amerika Birleşik Devletleri'nde genel kanser ölüm oranları tüm ırk ve etnik gruplar için kadın ve erkeklerde azalmaya devam etmiş geçen sene. Ayrıca Malta eğlence amaçlı esrarı yasallaştıran ilk Avrupa Birliği ülkesi haline gelmiş. Pasifik'ten yirmi bin pound plastik temizliği yapılmış. Bu okyanus çöpünün temizlenebileceğinin kanıtlarından biri olduğu ifade ediliyor. Kâr amacı gütmeyen bir kuruluş olan Ocean Cleanup, dünya okyanuslarını plastikten kurtarmayı hedefliyor. Bu hedef çoğu zaman ulaşılamaz görünüyordu. Ocean Cleanup iki bin on sekizde ilk plastik yakalama cihazı denemesini başlattı ancak prototip suda kırıldı. iki bin on dokuzda piyasaya sürülen daha yeni bir model plastik toplama konusunda daha iyi bir iş çıkardı. Ancak kuruluş dünya okyanuslarını temizlemek için bu cihazlardan yüzlercesine ihtiyaç, ihtiyaç duyulacağını tahmin ediyor. Lego firması sonunda plastik blokların bir kısmını geriye dönüştürüyormuş. yetmiş iki yıl ve milyarlarca birbirine kenetlenmiş polimer oyuncak tuğladan sonra şirketin nihayet çevre dostu bir alternatifi var. Her yıl dünya çapında üç yüz seksen milyon metrik tondan fazla plastik üretiliyor. Bunun yüz bin metrik tonundan Lego sorumluymuş. Ve bu sadece klasik çocuk oyuncağı yapmanın sonucu. Lego'nun elli yedi yıllık imparator, oyuncak imparatorluğu plastik üzerine kurulu. Ama şimdi Danimarkalı dev firma bundan kurtulmak için milyonlar yatırıyor. iki bin otuz yılına doğru Lego parçalarının A B S'den yapılmayacağı öngörülüyor. A B S, şirketin bir yılda yaptığı altmış milyar blokta kullanılan petrol bazlı bir plastik. Bir çalışanı şöyle demiş mesela. Global perspektifte biz sadece küçük bir oyuncuyuz. Her yıl altmış milyar Lego parçası üretiyoruz. Ancak parçalar oldukça küçük ve toplam plastik tüketimi de çok düşük. Dolayısıyla bunu tek başına çözemeyiz. Umuyorum ki diğer kuruluşları da benzer şekilde davranmaya ikna edebiliriz. Fairphone dördün beş yıllık inanılmaz bir garantisi varmış. altı yıllık güncellemeyi hedefliyorlar bu arada. Fairphone dört için yazılım desteği iki bin yirmi beşin sonuna kadar garantili ve Android on iki ve Android on üçü yükseltmeleri de içeriyor. Ancak şirket desteğine rağmen Android on dört ve Android on beşi yükseltmelerle iki bin yirmi yedinin sonuna kadar bunu da genişletmeyi hedefliyor. Chipset tedarikçisinin süresi doluyor.
Bu benzersiz tutkuyla Fairphone, önceki bir modelle yapmayı başardığı şeyi tekrarlamayı hedefliyormuş. Bir Android cihazının piyasaya sürülmenin sürülmesinden bu yana altı yıllık yazılım desteği gibi. Sporda eşit ücret. Amerika Birleşik Devletleri Futbol Federasyonu cinsiyete dayalı ücret anlaşmazlığını çözmek için erkek ve kadın milli takımlarına aynı sözleşmeleri teklif etmeye başlamış. Spectrum haberine göre çalışmalar göstermiş ki geri dönüştürülmüş lityum piller yeni çıkarılmış gibiler kadar iyilermiş. Wang ve A B D gelişmiş pil konsorsiyumu olan U S A B C ve pil şirketi A yüz yirmi üç System, Systems'tan araştırmacıların yer aldığı bir ekip tarafından yapılan bir araştırma, pil ve otomobil üreticilerinin endişelenmesine gerek olmadığını gösteriyormuş. Joule dergisinde yayınlanan sonuçlar, geri dönüştürülmüş katotlu pillerin en son teknoloji ürünü malzemeler, malzemeler kullananlar kadar iyi, hatta onlardan daha iyi olabileceğini gösteriyormuş. Moderna bu yıl m R N A gibi ve H I V aşılarını faz bir denemelerinde alacakmış. Mevcut grip aşıları yüzde kırk yüzde altmış etkinlik, etkinlik oranlarına sahip. Moderna bunu geliştirebileceklerine inanıyormuş. Amerika Birleşik Devletleri'nde tüm uyuşturucuları suç olmaktan çıkaran Oregon yasası yürürlüğe giriyor ve bağımlılara hapishane yerine rehabilitasyon sunuyormuş. Watson Coleman, Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi üyesi, uyuşturucuya karşı savaş bir silah olarak toplumumuzu bozmak için bir araç olarak kullanıldı. Özellikle Richard Nixon döneminde toplu, topluluklarımızı parçalamak ve zayıflatmak için bir maskeydi. Uyuşturucuya karşı bir savaş değildi. Zavallı kahverengi ve siyah erkeklere ve kadınlara karşı bir savaştı. Ve ailelere korkunç şeyler yaptı nesiller için. B B C'de yayınlanan bir habere göre geni düzenlenmiş cinsiyet seçilimi hayvanların acı çekmesini önleyebilirmiş. Fareler ya erkek ya da sadece dişi yavrular üretmek için genetik olarak değiştiriliyorlarmış çalışmalar için. Bilim adamları yalnızca dişi ve yalnızca erkek fare yavruları oluşturmak için gen düzenleme teknolojisini kullanmışlar. Teknikleri araştırmalarda kullanılan yüz binlerce istenmeyen farenin yok edilmesini de önleyebiliyormuş. Bilim adamları orkinosların neslinin tükenmesinin eşiğine kadar avlandıktan sonra iyileşmeye başladığını ortaya çıkarmış. Haber, okyanuslarımız üzerindeki artan baskıya rağmen devletler sürdürülebilir uygulamalara bağlı kalırsa bu türün iyileşebileceğinin güçlü bir işareti olarak görünüyor. BioNTech m R N A tabanlı sıtma aşısı geliştirmeyi hedefliyormuş. Dünyanın dört bir yanındaki bilim adamları her yıl milyonlarca insanı enfekte eden ve çoğu Afrika'nın en fakir bölgelerindeki bebekler ve küçük çocuklar olmak üzere dört yüz binden fazla insanı öldüren sıtmayı önlemek için bir aşı geliştirmek için on yıllardır çalışıyorlar. BioNTech ayrıca iki bin yirmi ikide tüberküloz için bir aşı adayını test etmek için klinik bir deneme başlatmayı planlıyor ve ortaklarıyla birlikte kansere olduğu kadar dokuz farklı bulaşıcı hastalığa karşı aşı geliştirmek için çalışıyorlarmış. İklim değişikliğini önlemek için hala umutlu olmamızı sağlayan nedenler mevcut. İyimserliğin en büyük nedenlerinden biri üreticilerin dairesel tasarım ilkeleri konusunda artan farkındalığı.
Ürünlerin en baştan beri geri dönüştürülmesini kolaylaştırmak, taze kaynak çıkarımından kaynaklanan emisyonların azaltılmasına yardımcı olacakmış. Zengin toplumların tüketimini azaltıp azaltmayacağına dair daha büyük bir soru olmasına rağmen bu emisyonları azaltmanın en açık yolu olduğu bu olduğu belirtiliyor. Ned Ballard'ın attığı bir tweet'e göre binek elektrikli araçlar şu anda toplam otomobil satışlarının yüzde onunu oluşturuyormuş. Ve bu satışların çoğu plug-in hibrit değil de saf pilmiş. C D C datalarına göre tam aşıları kişilerin yüzde doksan dokuz nokta doksan ikisi Covid'den kurtulmuş. Hiçbir aşının yüzde yüz etkili değildir. Ancak Covid aşıları oldukça iyi görünüyor. Ajansın e-postasında Covid on dokuz aşıları etkilidir ve pandemiyi kontrol altına almak için kritik bir araçtır şeklinde açıklama yapılmış. Bugüne kadar vaka demografisi veya aşı özelliklerinden beklenmeyen bir model tanımlanmamış. Burada da aslında Covid aşısının diğer aşılara istinaden ne kadar daha etkili olduğunu görüyoruz. Dünyadaki çatıların yarısındaki güneş panelleri gezegeni güçlendirebilirmiş. Günde, gün geçtikçe bunların fiyatları düşüyor ancak bunu gerçeğe dönüştürmek için yeterli değil henüz. Yaptıkları araştırmalara göre dünyanın yıllık ihtiyaçlarını karşılamak için yeterli elektriği sağlamak adına dünya çatılarının yalnızca yüzde ellisinin güneş panelleriyle kaplanmasına ihtiyacımız olduğunu gördük şeklinde açıklama yapmışlar. Dediğim gibi arkadaşlar, bu Information is Beautiful sitesi gerçekten size her türlü bilgiyi, e, güzel diyagramlarla ve daha anlaşılır, daha basit diyagramlarla anlatılan, e, bir site. E, burada da, e, iki bin yirmi bir yılına veya iki bin yirmi yılına ait, e, en güzel, e, gerçekten hem insanlık için hem de teknoloji adına en güzel haberleri derlemişler. Ama sitenin genel olarak da dediğim gibi, e, burada data kısmını veya, e, blog kısmını okumanızı ve siteyle ilgili daha çok bilgi edinmenizi tavsiye ederim.